Tekrar edelim sizlere. Nurullah, Bateu, Osman, Ali, Hüseyin, Berk, Hasan, Kayamba, Tallo, Yasin ve Tomane var. Söylemiştik sizlere. Ne yazık ki Fofana ilk 11'de yer almadı. Evet, şimdi Cüneyt abi hemen sana dönelim. Sen neler söylemek istersin? Gerçekten de şimdi baktığımızda Ramazan'ın ilk günü, İftarımızı da açtık.
Evet, ilk günü.
Gayet de güzel bir şekildeydi.
Ramazan, mübarek Ramazan bayramımızın tüm İslam alemine hayırlı olmasını vesile ediyorum. Bu vesileyle de burada bugün emeği geçen tüm belediyelere, Kızılay'a ve gelen taraftarlarımıza görüyorsunuz. Çok güzel bir mutluluk bir ortam var. İftarımızı burada açtık statımızda. İnşallah maç sonunda da 3 puanı alıp yolumuza devam edeceğiz. Almamız lazım. Her iki takım açısından da önemli bir maç çünkü. Bugün de Manisa Spor galip geldi. Biraz daha yaklaştı. Bize haftaya da zaten Manisa'yla maçımız var. Bizim en azından buradan 3 puanla dönüp haftaya Manisa maçına daha rahat gitmemiz gerekiyor. İnşallah 3 puan bizim olur. Esra'cığım, mutluyuz. Yani şu ortamı hepiniz görüyorsunuz. Ne güzel Ramazan ilk iftarımızı da burada açtık taraftarlarımızla beraber. İnşallah 3 puan alacağız bugün. Hafta sonunda güler yüzü, neşeli, mutlu gireceğiz.
Hemen arkamızda da şimdi iftarını açmış taraftarımız namazını da Kılıyor, icra ediyor ve tabii ki onların da tek duası şu an içeride 20.30'da oynanacak Samsunspor'un galip geleceği maçta aslında duaları da.
Evet.
Neler söylemek istersin abi? Baktığımızda evet gerçekten de çok güzel bir birliktelik oldu. Hem taraftar adına hem kulüp adına Kızılay buradaydı, belediyeler buradaydı.
Aynen, aynen. Hem kulüp dernek kulübün dernek yönetimi olsun, Kızılay olsun, Büyükşehir Belediyesi olsun, Canik Belediyesi olsun, Atakum Belediyesi olsun, Tekkeköy Belediyesi olsun. Çok güzel bir organizasyonlar yaptılar. Bu vesileyle onlara tekrar teşekkür ediyorum sizin nezdinizde. İnşallah bu mutlu günün sonunda 3 puan alarak 3 puanla pekiştiririz. Çünkü bizim için çok önemli bir maç bu maç. Maçı aldığımız takdirde playoff kapısını aralayacağımıza inanıyoruz ki bugün de zaten Manisa Spor'un da galip gelmesiyle dün de zaten tesislere gittik biliyorsunuz.
Evet, evet.
Tesislerde futbolcu arkadaşlarımızdan sözümüzü de aldık sağ olsunlar. Onlar da canla başla mücadele edeceklerine inanıyoruz. Hedef 3 puan. Başka bir, yani tek puan değil, 3 puan. 3 puan almamız lazım bizim bu şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim, sağ olasın.
Evet sevgili izleyiciler, Cüneyt Şenkal'ı dinlediniz. Dediğimiz gibi gerçekten de önemli ve kritik bir karşılaşma. Çünkü baktığımızda hemen playoff hattının bir alt sırasında, yani 7. sırada Samsunspor ve rakibinden evinde alacağı 3 puan gerçekten de değerli. Hemen TSYD Samsun Şube Başkanı Avni Demir yanıma almak istiyorum.
Evet, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Abi çok güzel bir iftar programı oldu diyebiliriz.
Evet.
Yine mabette taraftarlarımız geldi, iftarlarını açtı. Şimdi de stadyuma girişlerini gerçekleştirecekler. Tabii saatlerimiz yine erken, 20.30'da oynanacak. Hava da güzeldi bugün.
Evet, çok güzel bir havada 11 ayın tabi sultanı Ramazan'ın ilk günü, ilk iftarı da stadyumda açma şansına eriştik diyelim.
Yaz ayından kalma gibi. Evet.
Gerçekten atmosfer gayet güzel, güzel bir havada. Tek istediğimiz sahaya çıkıp Samsunspor'un bugün maçı kazanmasıdır. Çünkü çok önemli bir maç. Yani rakibin de puana ihtiyacı var. Bizimse ondan çok çok daha fazla puana ihtiyacımız var. Eğer ilk halkayı hedefliyorsak bu maçı mutlaka almamız gerekiyor. Biliyorsunuz önümüzdeki hafta bir zorlu maçımız daha var, deplasman maçı. Ki bugün de galiba Bolu Spor'u yendi Manisa Spor. Bu maçı aldıktan sonra Manisa engelini de aşmamız gerekiyor. Daha doğrusu şöyle bir baktığımız zaman eğer hedefe ulaşacaksa Samsunspor bundan sonraki tüm maçlarını almak mecburiyetinde. Evet. Zorlu maçlar var. Biliyorsunuz Manisa'dan sonra Eyüp gelecek. O da zor bir maç. Ve ardından Adana'ya sanıyorum gideceğiz. Adana Spor'da İddiası olan takımlar arasında diyebiliriz yani puanları. Aslında Manisa'nın da iddiası olan bir takım. Onun için Samsunspor'un ne yapıp yapıp içeride dışarıda demeden bu maçları kazanma zorunda. Kazanırız da kazanmayacağız diye bir şey yok. Tabii bugün Fofana takımda yerini almadı.
Ne yazık ki ilk 11'de değil. Zaten Fuat Hoca'yla da konuşmuştuk hafta içerisinde.
Evet, evet.
Çok zor olduğunu söylüyordu. Elimizden geleni yapacağız ama bunun da sağlık durumu olduğunu söylemiş.
Evet. Gayet tabii. Biliyorsunuz biz çok zorlu bir maçı kazanıp bu maça çıkıyoruz. Erzurum engelini aşmak kolay bir şey değildi. Hele o çetin kış şartları altında oynadığımız maç da bizim kazanmamız ki Erzurum biliyorsunuz o tür şartlarda daha iyi oynayabilen bir takım. Çünkü alışık olduğu bir ortamdı. Ama Erzurumspor'un alışık olduğu ortamda kazanan taraf Samsunspor olmuştu. İnşallah bugünkü maçta da bu güzel havada Samsunspor kazanacaktır diye bekliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, gerçekten de önemli bir karşılaşma dediğimiz gibi sevgili izleyiciler. Hep bunu söylüyoruz sizlere. Ve şunu da söyleyelim, önemli bir karşılaşma diyoruz ama haftalardır taraftarımız birlik mesajı veriyordu ve bu birlik mesajı da gerçekten yerini bulmuş diyebiliriz. Çünkü daha henüz maçın başlamasına bir saat varken taraftarımız şimdiden stadı doldurmaya başladı diyebiliriz ve iftar programında burada birlikte açtılar. Bunları da size söyleyebiliriz. Hemen Nedim abiyi almak istiyorum yanıma. <clears throat> Nedim abi, gerçekten de güzel bir atmosfer. Önemli bir karşılaşma Bandırmaspor karşısında. Baktığımızda da 7. sırada Samsunspor. Neler söylemek istersin?
Tabii bu akşam burada işte Ramazan'ın ilk günü iftarımızı açıyoruz binlerce taraftarla beraber. Evet. Yapılan organizasyon gerçekten güzel bir organizasyon. Belediyelerin özellikle Büyükşehir'in önderliğinde kimseyi kuyrukta bekletmeden güzel bir iftarımızı açtık. Güzel bir atmosfer yaşadık. İnşallah bu atmosferi de şimdi sahanın içerisine geçeceğiz. Orada yaşarız. Tabii çok önemli bir maç Samsunspor için. Bugün baktığımız zaman Samsunspor berabere kaldı. Eğer biz yendiğimiz zaman puanımızı 45 yapacağız. Aradaki puan farkını 3'e düşüreceğiz. Daha alttaki takımlar var. İşte Eyüpspor oynayacak. Biz Bandırma ile oynuyoruz. Bandırma eğer yendiğimiz takdirde 3 puan geri çekeceğiz. Ki matematiksel olarak baktığımız zaman hakikaten 9 puanlık bir maç gibi gözüküyor. Eğer Samsunspor istediği futbolu, arzu ettiğimiz futbolu oynarsa ben bu maçtan şeyim yok. Tereddütüm yok. Tabii bütün hesap sonuçta saha içerisindeki futbolculara kalıyor. Şimdi onlara güveniyoruz, onlara inanıyoruz. Onlar bize bu mutluluğu yaşatacak. Çünkü sonuçta biz bu sahanın içine girip oynayamıyoruz. Kadroya baktığımız zaman kadroda Fofana'nın <clears throat> eksikliği var. Fofana'nın bir rahatsızlığı vardı. Sonuçta bir takım bir futbolcuyla Takım olmaktan çıkmaz. Sonuçta ekip oyunu, ekip ruhu. Diğer arkadaşlar o eksiği tamamlarlar diye düşünüyorum. Ben inanıyorum yani Bandırmaspor'u 3 puanla geçeceğimize inanıyorum. İnşallah da bizi mahcup etmezler. Ve bu güzel atmosferin de bir hediyesi olur bize. Ramazan'ın ilk hediyesi. İftarımızı açtık. Şimdi bunun tatlısını yiyeceğiz. Maçtan sonra da inşallah bunu yeriz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, dediğimiz gibi gerçekten de güzel bir atmosfer var. Hemen sağ tarafımda da taraftarlar şehrin birçok yerinden geldi. Şehir dışından da gelen birçok taraftar var. Onlar da fotoğraflarını çekiniyorlar. Anı bırakıyorlar kendilerine. Şunu söyleyelim, sadece Samsun'dan değil İstanbul'dan, Adana'dan, Tokat'tan, Ankara'dan daha birçok şehirden taraftar Samsun'a geldi bu maç için diyebiliriz. Çünkü her zaman söylüyoruz, birlik beraberlik mesajı bu maçta özellikle daha da fazlaydı ve gerçekten de yerini bulmuş diyebiliriz sizlere. Hemen sevgili izleyiciler tekrardan ilk 11'lerimizi açıklayalım. Ardından ise size birazcık veda edelim. Çünkü biz de stadyuma girip oradaki gelişmeleri aktaracağız size. Yine bunu Samsun Gazetesi'nden ve Samsun Canlı Haber TV web sitelerinden ve sosyal medyalarından takip edebilirsiniz. Hemen ilk 11'leri tekrardan açıklayalım sizlere. Nurullah, Bateu, Osman, Ali, Hüseyin, Berk, Hasan, Kayamba, Tallo, Yasin ve Tomane var. Niye Fofana yok diye söyleyen izleyicilerimize hemen tekrarlatalım. Biliyorsunuz ki Tomane'nin hafta içerisinde teknik direktör Fuat Çapa bir açıklama yapmıştı ve sakatlığının söz konusu olduğunu söylemişti. Ve futbolcunun iyileşmesinin biraz daha zor olacağını söylemişti bu maç için. Büyük ihtimalle de keza öyle oldu ki futbolcu ilk 11'de yer almadı. Tabii yedekleri de merak edecek izleyicilerimiz. Yedekleri de söyleyelim. Aykut, Alaaddin, Melih, Yunus Emre, Cihan, Savicevic, Çinari, Enes, Ensar, Tolcay ve Fofana var. Yine yedeklerde Fofana'yı değerlendirmiş teknik direktör Fuat Çapa. Ama dediğimiz gibi kaçıncı dakikada girecek ya da girebilecek mi, bunu hep birlikte 90 dakika boyunca takip edip görmüş olacağız. Ve tabii ki şunu da söyleyelim yine sevgili izleyiciler. Stadyumun içerisinde bir de biliyorsunuz ki spor lisemiz var bizim. Türkiye şampiyonu olmuşlardı. Onlar da iftarlarını burada açtılar ve stadyumda da onlara ufak bir plaket hediyesi verilecek Samsunspor. Bunun da altını çizelim. Yine Yilport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, kızı ve oğlu da maçı izleyenler arasında yer alacak. Yine dediğimiz gibi kadın taraftar da gerçekten fazla ve bu gerçekten bizi gururlandırıyor diyebiliriz sizlere. Şimdilik stadyumun dışından aktaracaklarımız bu kadar ama dediğimiz gibi stadyum içerisinde eğer merak ediyorsanız yine Samsun Gazetesi ve Samsun Canlı Haber TV'nin web sitelerinden yine takip edebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın. İyi akşamlar.